Bir kez aldatan hep aldatır mı? Bu soru hem sosyal medyada hem de çift terapisine gelen danışanların arasında en çok sorulan sorulardan bir tanesidir. Şimdi bunun tek bir cevabı yok çünkü çok boyutlu değerlendirilmesi gereken bir şey. Bir kez aldatan bir kişinin tekrar aldatıp aldatmayacağını öngörebilmek için sadece bazı durumların kombinasyonuna bir bakmak lazım. Örneğin ilk etapta kişi bu davranışın sorumluluğunu alıyor mu? Bunu böyle bir kaçamak, yakalanma gibi mi nitelendiriyor? Yoksa gerçekten pişman mı? İlişkiye bu durumun verdiği potansiyel bir zararı, hasarı görüp bu davranışının sorumluluğunu almak, ilişkiyi onarmak, ilişkinin neden buraya geldiğini anlamak ve buralarda bir çözüm üretmek, elini taşın altına koymak için bir şeyler yapmaya niyetli mi, gönüllü mü? Biraz buralarla ilişkili bir şey. Tabii ki hani bazı durumlarda evet bu kişilerin ilişkilerde aldatma ihtimali daha yüksektir diyeceğimiz durumlar var. Hangi durumlar bunlar? Örneğin geçmiş aslında geleceğin en önemli öngörücülerinden bir tanesidir ya hani. Daha önceki ilişkilerinde bu kişinin böyle tekrarlayan bir aldatma paterni var mı? Bu kişinin bir bağlanma paterni nedir acaba? Güvenli bağlanabilen birisi mi? Yoksa ilişkilerinde genellikle böyle daha kaçıngan, duygusal ihtiyaçlarını ilişkide karşılayamayan, karşılama becerilerini geliştirememiş olan bir kişi mi? Çünkü bu kişiler çok nadir olmamakla birlikte bu ihtiyaçları kaçamak adı altında böyle dışarıdan bir yerlerden karşılamaya da girişebilirler. Bu kişiler biraz daha böyle narsistik paterni daha yüksek olan kişilerdir kişilik örüntülerimizde baktığımız zaman. Biraz daha böyle antisosyal kişilerdir. Empati yetenekleri, neden bu iki gruptan söz ediyorum aslında? Burada amacımız bir damgalama yapmak değil elbette ama buralarda daha böyle sivrilen özellikleri olan kişilere baktığımızda empati yeteneklerinin her iki grupta daha düşük olduğunu fark ederiz. Yani karşı tarafın bu durumda ne hissedebileceğini, ne yaşantılanacağını, ilişkinin olası alabileceği hasarları, buraların ne kadar bir hasara ve yıkıma sebep olabileceği konusunda empati becerileri çok zayıftır. O yüzden sağlıklı bağlanma örüntüsüne sahip olmayan bireyler, daha narsistik kişilik bozukluğu düzeyinde bir narsistik örgütlenmesi olan, antisosyal kişilik örgütlenmesi olan bireylerin tabii ki normal bireylere göre daha aldatma riskinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ama bir de bu ilişkiye bakmak lazım. Her ilişki kendi içerisinde öznel olarak değerlendirilmesi gerekir. Her ilişki biriciktir. Bunu biliyoruz artık. Ve bir doğru bütün ilişkilere genellenemez. Önce bu çift acaba bu aldatma durumundan sonra ilişkiyi onarmak için gerçekten istekliler mi? Örneğin partnerler gelir, işte kadın erkek, bunlardan bir tanesi bir bağlanma yaralanmasına sebep olacak bir şaşma, yoldan çıkma, bir kaybolma hali yaşamıştır ve bunun için aslında bizi ta klinikte kimin aradığıyla başlar değerlendirme. Yani acaba burada bu bağlanma yaralanmasına sebep olan partner, yani aldatan partner bunun için ne kadar istekli, ne kadar gönüllü? Terapi sürecine başladığında acaba gerçekten bundan sonraki süreçte açık, şeffaflık ilkesini benimseyecek bir biçimde onarmaya istekli mi? Gerçekten gönüllü mü? Yani hiçbir şekilde sır olmadan kendisini tamamen bu ilişkide şeffaf bir şekilde açmaya, onarmaya ne kadar istekli? Buralarda artık o terapistin biraz burayı değerlendirme becerisine de kalan bir şey. Çünkü bazen bazı çiftler geliyor ki seanslara bireysel olarak yaptığımız görüşmelerde aldatan partnerden şöyle bir şey gelebiliyor hani, ya hocam işte ben sadece eşimle, çocuklarımla düzenim bozulmaması için, onlar üzülmesin diye işte biraz da bir sosyal baskıyla terapiye başladım. Ama hani ben dışarıdaki hayatıma işte kimsenin karışmasını istemiyorum. Paralelde bir benim hayatım işte romantik ilişkilerim ya da işte tırnak içinde kaçamaklarım der mesela. Bu devam etsin gibi bir beklenti içerisindeyse zaten orada bunu o kişiyi yüzleştirmemiz gereken bir konudur bu. Yani burada çiftle çalışılmayacağını onlara belirtmek gerekir. Çünkü bu bir kaçamakla isimlendiriliyorsa kişi daha bunun farkındalığında değildir zaten. Yani onarmaya da istekli olmayacaktır. Bu ilişkiden çok da bir şey çıkmayacaktır muhtemelen. O zaman diğer tarafın üzerine çalışmak lazım. Yani acaba bu ilişkiyi neden ısrarla sürdürmek istiyor partner, işte adım atmıyor olmasına rağmen neden ısrarla buralarda bir çalışmaya ihtiyacı var? Bireysel olarak güçlenmesi ve yoluna bireysel devam etmesi yönünde diğer tarafın, aldatılan partnerin biraz çalışılmasına ihtiyaç var demek oluyor aslında. O yüzden dönüp dolaşıp vardığımız yer her ilişkinin bireysel değerlendirilmesi gerektiği. Buralarda hani hep şey vardır ya işte faiz sebep, enflasyon sonuç gibi, aldatma sebep, boşanma sonuç gibi bir algı da var bizim toplumumuzda çok. Ama bize artık güncel araştırmalar bunu söylüyor, gösteriyor ki aldatma, aldatılma bir boşanma sebebi değildir aslında. Bu duygusal bir kopukluğun ilişkiyle ilgili ya da bireysel anlamda var olan bir takım sıkıntıların, patolojilerin bir sonucudur aslında. Yani bu evde daha yalın ifade edecek olursak bir duygusal kopukluk var zaten bu ilişkide. Bu duygusal kopukluğun neticesinde hani biz hep deriz ki işte çiftlere güvenli, sağlıklı bir ilişkide çiftin arasında bir duvar olmaz. Çiftin etrafında bir duvar olur. Dışarıdaki tehlikelere karşı, üçüncü potansiyel bireylere karşı ilişkiyi tehdit edebilecek olan.
Partnerlere karşı bir duvar olması gerek. Eğer bu ilişkide artık kişiler duygusal anlamda birbirine yakınlık becerilerini kaybediyorlarsa, çiftin artık arasında o duvar inşa olmaya başlıyorsa, dışarıya o duvardan pencere açılmaya başlıyorsa, bu aslında buralardaki sinyalleri küçük küçük takip ettiğimiz zaman bu ilişkinin yokuş aşağı gittiğini görmek çok mümkün süreçte. Yani ta artık aldatma, aldatılma travmasına gelene kadar beklemeye de gerek yok. Buralarda bir kopukluğu fark etmek için çok çok yani böyle alim olmaya da gerek yok. Oralardaki kopuklukları, partnerlerin artık birbirinden gelen bir etkiyi kabul etmiyor olduklarını, bir ortak anlam yaratma konusunda istekli olmadıklarını, birbirlerini işte takdir etmediklerini, işte o ilişkide eleştirilerin, aşağılamaların, birbirine duvar örmelerin, bunun gibi bir takım ilişkiye zarar verecek davranış silsilesinin zaten var olduğunu gördüğümüzde bu ilişkiyle zaten hani çalışmak gerektiğini oralardan anlamamız gerekir. Yani bizde genelde bizim ülkemizde, toplumumuzda işte çift terapisine gitmek için illa böyle çok çok alevli bir şey olmasını bekleriz. İşte hani birisi diğer kişiyi aldatacak, birisi diğerini basacak. İşte artık bu sık sık tekrar eden bir hale gelecek, böyle son noktaya gelecek ki her şey o sıfırı tüketme noktasından tam da böyle bir önce işte biraz vicdanımızı rahatlatalım, biraz üzerimizdeki aile ve toplum baskısını giderelim, bunu da yapmadı demeyelim diye gelinmesi de çok sık bizim ülkemizde çift terapisine. Ama buralarda işte iş oraya varmadan duygusal kopukluğun sinyallerini görmeye başladığımız zamanlarda zaten bir çift terapisine gitmeye ihtiyaç var. Bunu fark etmek, bununla yüzleşmek lazım. Yani konuyu toparlayacak olursak da burada bir kez aldatan her zaman aldatır diye bir şey yok ama aldatabilir diyeceğimiz kişileri tanımak önemli. Bunlar genellikle güvenli bağlanma stiline sahip olmayan bireyler. Bu kişiler genellikle daha önceki romantik ilişkilerinde de zaten sık sık partnerini aldatan kişiler. Bu kişiler genellikle böyle daha narsist, daha antisosyal diyebileceğimiz kişiler. Eğer bu bireyler bu davranışın da sorumluluğunu almıyor, bunu böyle bir kaçamak gibi erkek adamdır yapar işte ya hani bir kereden bir şey olmaz gibi bakan bir yerdeyse bu kişilerin tabii ki aldatma ihtimali normal toplumdaki diğer bireylere göre daha yüksektir.
Hocam ben bir soru soracağım. Aldatılırsam ben kesinlikle affetmem hocam.
Olabilir tabii ki buradaki tutumumuz aslında bizimle ilgili de çok şey söyler bir anlamda. Şimdi hepimizin aldatmaya dair bir takım inanışları vardır. Bir takım inançları vardır ilişkiye, sadakate dair. Elbette ki bu Çok acı bir durum, çok travmatik olabilecek bir durum. Burada önce şunu anlamak lazım. O aldatmanın geri dönülmeyecek bir şey olduğunu ben nerelerde öğrendim? Yani benim büyüdüğüm evde, içinde yetiştiğim kültürde, işte kol kırılır yen içinde kalır gibi bir ailede mi büyüdüm? Yoksa hani aldatma gibi bir durum olursa kesinlikle o affedilmeyecek bir şeydir. Oradan asla geri dönüş olmaz gibi bir inanışla mı büyüdüm? Ya da geçmiş ilişkilerimde aslında aldatma ve aldatılmaya dair inanışlarım nasıl etkilendi? Başka bir bağlanma yaralanması yaşadım mı? Çünkü belki de hani buna dair inanışım geçmiş ilişkilerimde, romantik ilişkilerimde yaşadığım travmatik olaylardan sonra böyle evrildi. Çünkü ilişkilere dair inanışlar, bağlanmaya dair felsefemiz ya da bağlanma stilimiz ilişkiler içerisinde çok değişkendir, çok dinamiktir. Ama bu hani çok böyle keskin bir şekilde yanıtı olan bir şey değil aslında. Hani bugün böyle diyorum ama yarın bir gün öyle bir ilişki yaşıyor olurum ki o ilişkinin içerisinde göz önünde bulundurmak istediğim, bulundurmam gereken birçok parametre vardır. O zaman ben aldatılırsam kesinlikle biter inancım yerini başka bir şeye de bırakabilir. Yani her ilişkide aslında bu inançlar tekrardan bir hani reframe etmek, yeniden o bilişleri, inanışları çerçeve etmek dediğimiz bir olaya evrilir. Ama tabii bu herkesin kendi inanışıdır. Aldatıldığı durumda affeden kişiye de hani toplumda böyle bir baskı da vardır bir taraftan, işte aldatılmayı kabul eden kişi işte omurgasızdır, zayıftır, işte kabul etmemen gerekirdi vesaire gibi inanışlar da var, baskılar da var. Bunların hiçbirisine katılmıyorum ben. Her ilişki biriciktir, her ilişkinin kendi içerisinde değerlendirilmesi gerekir. Ne aldatıldığı zaman affetmeyip hani ilişkiyi bitirme kararı alan kişide bir problem var demektir. Ne de hani hayır ben burayı onarmak istiyorum, hani bunu atlatabileceğimizi düşünüyorum deyip bir geri vites yapıp hani burayı çalışmak isteyen kişi omurgasızdır. Hepsi bizim kendi inanışlarımızla ve insan olmanın getirdiği hallerle ilişkili şeylerdir.